Evet arkadaşlar, bugün köyümüzün efesi, Baybağan köyünün efesi, ağası Rafet Ağa'dan bugün türkü var. Ne söyleyeceksin Rafet Ağa bize?
Oyun havası.
Oyun havası mı? Başla bakalım.
Dağlar duman aldım, dağlar, dağlar, aldım dağlarım. İnek gidiyorum, inek gidiyorum, çobanlarım.
Var ol, var ol.
Olsun. Bir de selam beye, asker bir selam veyelim. Bitti.
Söyle.
İnek geçtim dağlar dedim. İnek gideyim çoban, inek gideyim çoban dedim.
Başka vardı senin? Şu mezarımı kızlar kalsın mı?
Mezeme kazdırdın, kurdun. Mezeme oğlanlar, oğlanlar kalsın. Mezeme erkekler kalsın.
Başka Fadimem vardı. Söyle söyle.
Fadime, ballı Fadime, uyan uyan sabah uyumadın ballı Fadime. Of of Eminem, kolunda yüzükler, of of Eminem, kolunda yüzükler, boynuma doyan Emine. Ne olursa olsun dayan dayan. Ne gidin başı da meneşle tüte, meneşle tüte, meneşle doyasın gel meneşle de buluşalım kızlar.
Yok mu başka? Bir de selam söyle.
Selam söyle arkadaşlara, selam söyle hocaya, selam söyle hocaya, ay sana selam söyle. Mustafa'da selam söyle, Mustafa selam söyle. Arkadaşıma Ceylan taktığına selam söyle dedim. Muhtarcıya selam söyle, Muhtarcıya selam söyledim. Mustafa'ya selam söyle, Mustafa selam söyledim.
Tamam mı? Bu kadar mı?
Hı hı.
Yok mu başka?
Yok. Mustafa'ya selam söyle, tavuk diyor. Mustafa'ya selam söyle diyeyim.
Tavukçuya,
Mustafa'cı.
yumurtacı,
Hı. Bir de şey, Ceylancı.
bir de ceylancıya. Bu Baybağan'ın şeyi kim?
<laughs>
Baybağan'ın efesi kim?
Bay Efe, Bayban Efesi ben.
Sensin.
Arkadaşlar.
Senin adın ne?
Arkadaşlar. Bu Bayban Efesi'den, bu dünyadan arkadaşlar, bu benim Bayban Efesi, adım Efesi, Afet Efesi, dünyadan Allah'ımdan, imandan kuyandan eylesin. Allah cennette kafes açsın. Bu arkadaşlar, hepimiz köylümüz, Bayban köyü, hepimiz dinleyelim, dinleyelim arkadaşlar. Hepimiz televizyonda çıkarılacağız. Hepimiz dinleyeceğiz arkadaşlar.
Bu köye senden izinsiz biri gelebilir mi?
Gelemez. Bir cingen gelse parasını alayım, çiçi çiçi yiyeyim. Şimdi sana alayım, salıvereyim, saçına değil salıvereyim.
Ha, önce para.
He.
Tamam.
Eli varsa yoksa diyeyim, parasını alayım.
Ha, ehliyetine de bakacaksın.
Hı.
Tamam.
Hı.